Merhaba arkadaşlar. City şehrindeyiz. Yani şehir şehrindeyiz. Bu sefer uçağımız F5. F5'imizle birlikte bir gerçekçi muharebelerdeyiz ve sizlere sadece muharebenin sıcak anlarını paylaşacağım. Yani sonuna kadar heyecanlı dolu anları izleyeceksiniz. Sıkıcı anları kestim videodan. Evet, bir Su 25 ona füze atıyoruz ama tabii onu vurmak ne mümkün. Adamlarda çuvalla şey var. Karşı tedbir var. Şimdi tepeden inerek bu sefer yanına yaklaşmaya çalışıyorum. İşte maalesef F5'te hiç iyi isabetli atış yapamıyorum. Bakalım bu sefer yine kaçırdım. Üst üste kaçırışlar. Bu sefer Harrier var karşımda ama ben onu vuramadan onu vurdular. Ben de hedefimi değiştireyim. Su 35 bana bir, evet, bana füze atan atana maşallah. Neyse ki kurtuldum onlardan. Bir tane de attılar. Evet, füzeyle beceremezsek biz de mermilerimizle beceririz değil mi? Şimdi bu 25 yine şeydi ama bana füze mi attı, atamadan düştü. Bu sefer bir sahip. Ondan bir şey yapabilecek miyiz bakalım. Evet. Maalesef yapamadım ama açık hedefim şu anda bende. Sağdaki kırmızı, evet, dememe kalmadan vuruldum. Şimdi bir diğer maçtan görüntülere devam edeceğim. Bu sefer Afganistan haritasının bir minnacık kısmındayız. Evet. Görüyorsunuz bir A10 aşağıda kalkmayı başaramayıp hangarlara girdi. Onu paylaşayım dedim. Bir A10 var karşımda. Onu da tutturamadım. A10'lara o kadar karşı tedbir olan uçağı füzeyle vurmak gerçekten zor oluyor. Evet, bu arada benim füze yağmuruna tuttular ama görüyorsunuz biraz dans ederek füzelerden kurtulmayı başardım. Ama sıcak anlar yaşıyoruz. Aşağıda bir kifir var. Bakalım ona bir şey yapabilecek miyim?
Yapamadım ama şimdi yaptım. Evet, Kifir'i parça pinçik yaptım ama beni de F8'e vurdu. Ama füzeyle vurdu. En azından mermiyle vuramadı. Evet, bir üçüncü maça geçtik. Bakalım burada neler yapacağız. Bomba yüklüyüm. Aslında bu uçağa öyle bomba yüklemek bence hiç mantıklı değil ama dedim <laughs> belki kimseyi vuramıyorum. Belki bir yerlere bombalayarak bir şeyler yapabilirim ama tabi burada görüyorsunuz uçağın manevra kabiliyetini mahvediyor. Evet, bakalım. İki de füzem var ama bunlar da, yanlış hatırlamıyorsam yok. 9E'ler, yani 9B'den hallice iyiler ama işte lokmacık iyiler sonuçta. Böyle dönen uçaklara karşı çok da fazla bir şey yapamıyorsunuz. Oh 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 oh, neredeyse ağaçlara giriyordum. Kilitlenebilirse bunu ateşleyelim. Evet, bakalım neler olacak. Bence onu vurur onu o mesafeden. Evet, vuramasa da kritik hasar attık. Herhalde düşer tahminimce. Evet, bir kifirle kafa kafaya gelmek üzereyiz. Evet, ben onu vuracağım ama o beni vurdu. <laughs> Ama ben de onu vurdum sanki. Neyse işte böyle.